Türkçe rapte farklı sebeplerden birçok disleşme yaşanmıştır. Ancak bu tarihe geçen en ikoniklerden biriydi. 2008'de No 1 Şehinşah'la feat atmak için Şehinşah'a beat gönderir. Ancak Şehinşah bu beat'i alıp sadece kendisi kullanır ve İsterik Nameler adlı şarkısını çıkarır. No 1 de o zamanlar Türkiye'nin en büyük hip hop platformu Hip Hop Life ile Şehinşah'ın arasını bozarak misilleme yapar. Bunun akabinde Şehinşah Türkçe rap'in en kendine has dislerinden olan Vah Vahap Vah'ı yayınlar.
What's up? Tereyağlı ballı yarım. Tabiatı cevabı vah vah ama.
No 1 bu dise yanıtı ise Eminem'in Without Me şarkısının beatini kullanarak yaptığı Rap'in Ajdarı adlı enfes disiyle verir.
Senin işin bitti, şimdi gül. Das ist No 1 defteri dür. Türklere dünya siklemedim.
Şehinşah'ın bu dise yanıtı Mestefe ile birlikte yaptıkları Hip Hop Okulu Mezuniyet Balosu disiyle gelir.
Bence tersene. Alırım bu distrek bittiğinde pembe tezkere.
Ancak bu diss atıldığında No 1 askerde olduğu için No 1'in 258 Noise ekibinden Kaos ve MRF Çirkin Ördek Yavrusu disiyle Şehinşah'ın disini yanıtsız bırakmamış olurlar. Ve böylece dönemin Türkçe rap dinleyicileri harika bir disleşmeye tanık olurlar.
Bekliyor evet No 1 seni değil vatanını. Notre Dame'ın kambur için öner kayan sıfatını. Asker ol da gör komutan sıkıldıkça siker seni.
Bu iki usta rapçi hakkında daha uzun bir video izlemek isterseniz YouTube kanalıma bakabilirsiniz.